Ruhun mu ateş yoksa o gözler mi alevden? Bilmem bu yanardağ ne biçim korla tutuştu. Pervane olan kendini gizler mi hiç alevden? Sen istedin ondan bu gönül zorla tutuştu. Gün senden ışık alsa da bir renge bürünse, ay secdedip çehrene yerlerde sürünse, her şey silinip kayboluyorken nazarımdan, yalnız o yeşil gözlerinin nuru görünse. Ey sen ki kül ettin beni onmaz yakışınla, ey sen ki gönüller tutuşur her bakışınla, hançer gibi keskin ve çiçekler gibi ince, çehren bana uğrunda ölüm hazzı verince, gönlümdeki azgın devi rüzgarlara attım. Gözlerle günah işlemenin zevkini tattım. Gözler ki birer parçasıdır sende ilahın, gözler ki senin en katı zulmün ve silahın. Vur şanlı silahınla gönül mülkü düzelsin, sen öldürüyorken de, vururken de güzelsin.